Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey evlat! O kimse ki Allah'ın hükmüne razı duygusuna sahip olmayı diler, ona gerektir ki ölümü düşünmeye devam eder. Ölümü düşünmek bela ve musibet acılarını hafifletir. Nefsine, malına ve yavruna taraf çıkarak Hak Teâlâ'yı ihmal etme. Sana gereken bu işi Rabbim daha iyi bilir demektir. Sana düşen budur. Buna devam edersen razı olmanın tadı sana gelir. Uyar olmayı sevmeye başlarsın. Afetlerin parçası da aslı da temelden sökülüp gider. Onların karşılığı nimet ve güzellik olarak sana gelir. Her ne zaman ki uyar oldun ve bela içinde razı olmanın tadını aldın, her yandan ve her yerden nimetler sana doğru akmaya başlar. Sana yazık oluyor ey gafil, başkasını aramak suretiyle onu bırakma. Ondan daha ne kadar rızık genişliğini dileneceksin? Görmüyor musun, etrafına bak, elinde olanlara, senin olanlara bak. Olur ki bu isteğin fitneler çeker. Halbuki sen onu anlayamazsın. Biz hayrın hangi yolda olduğunu bilemeyiz. Bu sebeple sus. Ondan razı olmayı dile. Onun yaptığı şeyleri itirazsız kabul etmeyi bil. Diğer hallerinde ise şükür yolunu tutmayı arzula. Şükür yolu tutmadan bol rızık istemek fitnedir. Sabır olmazsa rızkın darlığı da fitnedir. Şükür elindekini artırır, seni Rabbine yakın kılar. Sabırsa kalp bağına ve iman bağına kuvvet verir, manevi yolda yardım eder. Sabrın sonu çok hayır olur. Dünya ve ahiret iyiliği getirir. Hak Teâlâ'ya itirazda bulunmak kalbi ve yüzü karartır. Hakka itiraz haramdır. Ey cahil! Hakka itiraza meşgul olma. Nefsini itiraza alıştırma. Hakka duacı olmaya bak. Nefsi duayla meşgul et ki bela ve acılar gitsin, afet ateşi sönsün. Aksi halde sana yazık olur. Ve ey iddiacı, senin haline gelince, Hakk'ın iradesi ilahi rahmet hazinelerine vakıftır.
İlahi rahmetse o iradeye bağlıdır. O iradeyi iste, iddiayı bırak. Eğer yolda yürümek istiyorsan ona gitmeden önce hayrette kalanların delili bana delil ol de. Tecrübe yolu bir belaya uğrarsan ve sabırdan yana acı içinde olursan şöyle yalvar. Allah'ım bana yardım et, sabrımı artır, bu sıkıntılı hali benden al. Ama vuslata erer ve vuslat hali kalbine yerleşirse Hakk'ın yakınlık duygusunu bulursun. İstemek kalmaz, dil yok olur. Ama iş oraya varmakta. Belki de senin için orada en uygunu sükût olur. Müşahade alemine geçer, misafir olursun. Misafir herhangi bir iştihaya kapılmaz. İyi edepli olur ve oturur, önüne geleni yer, takdim edileni alır. Ancak iştahlı ol denilirse o dem emre uyar, iştah ve arzuya kapılır. Bu arada kendine has bir arzuya kapılmaz. İnsan herhangi bir şeyden ayrı olunca ister. Aradığı şeyi bulunca neyi isteyebilir ki? Sadece susar. Allah yolcuları Hakk'ın zatından başkasını bilmezler ve onlar için putlar yakılmıştır. Sebepler onların kalbinden silinir. Onlar günlerce hatta aylarca yemeseler içmeseler aldırmazlar ve renkleri değişmez. Çünkü onların gıdasını Hak manen verir. Herhangi gıdayı arzu ediyorsa o sevgili kullara yedirir. Herhangi bir kul Allah sevgisini iddia etse, sonra da başkasından dilense sevgisinde yalancı olur. Herhangi bir kimse sevilmiş ve ermiş olsa ona yakınlık derecesi olan bir konuk mesabesi yapılır. Onun varlığı hak varlığına karışır ve kendisine şöyle denir. İstek duy, arzu ettiğini söyle, hürsün, istediğini yaparsın, seven tutulur, sevilmiş olan hür olur. Seven için mahrumiyet olabilir, sevilmiş için asla. Kul sevgisi içinde durdukça şaşkınlık, dağınıklık, parçalanmak, çalışmak daima karşısında durur. Hele çalışmak onun vazifesidir. Gün gelir nöbet değişir, sevme hali sevilmiş olursa hakkında yürütülen hüküm de değişir. Naz devri başlar, refah gelir, sükun hasıl olur, rızık genişler, kullar hizmetine koşar. Bunların hepsi sevgi halindeki sebatından ötürü verilir. Hak Teâlâ'nın kuluna olan sahipliği ve sevgisi, bayağı bir kimsenin diğerine olan sevgisine ve sahip olmasına benzemez.
Rabbimiz aziz ve celildir. Ona benzeyen yoktur. Gören ve işiten O'dur. O, insanlar anlasın diye birçok misaller getirir. Ondan anlayış isteyin ve kalplerinizin onunla hoş olmasını talep edin. Çünkü kalp güzelliğini dilediği kimseye bolca ihsan eder. O dilediği kimse için kalbe dair gıdaları çoğaltır. Allahu Teala'nın sevdiği kullar arasında birinci gelenin öyle geniş kalbi vardır ki, sema ve zemin bütünüyle oraya konsa yine boşluk kalır. O kimsenin kalbi tıpkı Musa peygamberin asasına benzer. Musa peygamberin asası ilk zamanda bir hikmet eseriydi. Sonra kudret eseri oldu. Musa yükünü taşıyamadığı zaman ona yüklenirdi. Yürümekten yorulduğu zaman yine o asaya binerdi. Musa'ya oturma halinde ve uykuda bir eza gelse o asa defederdi. Bir meyve dilese hemen ondan alır yerdi. Güneşte uyuduğu zaman ona gölgelik ederdi. Allahu Teala kudretini ona asasında gösterdi ve o vasıtayla Musa'ya ünsiyet ve ülfet halini bahşetti. Vaktaki Hak Teala Musa'yı peygamber etti. Ona yakınlık verdi. Konuştu ve birçok şeyler teklif etti. Hak Teala ile arasında konuşma şöyle oldu. Elindeki ne ola ya Musa? Asamdır, ona dayanırım. Koyunlarıma yaprak dökerim ve onunla daha birçok işlerim vardır. Onu yere at ya Musa. Onu yere attı. Aniden korkunç bir yılan oluverdi. Ondan kaçmaya başladı. Bu kez Hak Teala şöyle buyurdu. Onu al, korkma, yine eski haline çevireceğim. Hak Teala'nın böyle yapmasından kastı, kudretini peygamberine göstermek, Firavun'un fani mülkünü peygamberinin gözünde küçültmekti. Firavun ve kavmine karşı nasıl harp edeceğini öğretmekti. Hak onların katili için Musa'yı hazırladı ve harika olan birçok adetleri ona öğretti. Musa peygamberin kalbi ilk devrede dardı ve gönlü sıkıntılıydı. Ona peygamberlik verdi, bilgi öğretti, kalbini açtı. Ey cahil! Kudreti böyle olana isyan edilir ve unutulur öyle mi? Seni unutmayanı unutma. Bir an bile senden uzak olmayan için gaflete düşme. Ölümü düşün. Ölüm meleği bütün canlıların ruhunu almak için Hakk'a vekalet eder. Gençliğin, malın ve bugün içinde bulunduğun bolluk seni aldatmasın. Yakında bütün bunlar elinden çıkar gider. Tembelliğini düşün. Şu güzel günleri boşa harcadığını hatırla, pişman olacaksın ama faydası olmayacak.
Yakında ölürsün ve sözlerimi kabirde hatırlarsın. O kabirde benim için yanında olsaydım ve onun sözlerini dinleseydim dersin. Dünyada ve ahirette benimle olmak dilersen sözlerimi dinlemeye ve amel etmeye çabala. Sözlerimin faydasını almak dilersen hakkımda iyi düşün. Nefsinden başka herkes için iyi zanda bulun. Nefsin kötülüğünü düşün. Böyle yaparsan fayda bulur, yararlı hale gelirsin. Başkaları da senden faydalanır. Hakkın zatından gayri şeylerle olduğun süre dertten ve kederden salim olamazsın. Şirkten ve ağır yükten kurtulman kabil olmaz. Halkı kalbinden at, hakla bir ol. Göreceksin ki hiç kimsenin hatırlamadığı, hiçbir gözün görmediği ve hiçbir kulağın ismini duymadığı şeyler sana verilmiştir. Madem ki kötü haldesin, yaptıkların hiç tamam olmaz. Ne yazık ki temel sağlam değil. O temel bir mezbele haline gelmiş, yaptıkların onun üzerinde yükselmekte. Allah'a dön. Bulunduğun uygunsuz halin değişmesini ondan iste. İçinde bulunduğun dünyalık talebinin ve ahirete dair şeylerin gitmesini Hak'tan dile. Yazık, bazen bilmiyorsun. Hakk'ın seçtiği şeyi kötü görmektesin. Bu ne haldir? Hak Teâlâ'nın seçtiği şeyleri kötü görenler nefis, şeytan, kötü arzu, iyi olmayan arkadaşlardır. Bunları bırak. Çünkü bunlar Allah'ın arzusuna uymaz. Onlara sakın uyma. Onlara ne dönüp bak, ne itirazlarına aldırış et. Onların hakka darılmasına bakıp onlar gibi olma. Kalbine ve iç alemine dön. O ne derse öyle yap. Kalp ve sır iyiliği söyler, kötülüğü yasak eder. Bugün içinde bulunduğun fakirlik haline dayan. Ona sabırla dayanman zenginliğin ta kendisidir. Bu hal masumluk halidir. Sen onu takdir edemezsin. Arzu ettiğin şey karşına çıkarsa belki hatalarla dolar ve helak olursun. Hak seni fakir ederse hatalara karşı aciz olur, bir şey yapamazsın. Haberin olmadan Hak seni esirgemiş olur. Hakkın arzusu üzerinde sabra devam edersen, onun katında sana öyle iyilikler olur ki, onu saymaya ve anlamaya gücün yetmez. Hatta Hakk'ın arzusuna uyman sonunda alacağın kazancı bütün yer ehli toplansa yine hesaplayamaz. Acelecisin. Acele eden kimse eline ne gibi şeylerin gireceğini bilmez ve ne istediğini anlayamaz.
Aceleyi şeytan verir. Dikkatli hareket hak tarafından ilham olunur. Aceleci olursan şeytanın askeri olursun. Onun birliğine girersin. Onlara uyar, bulunduğun hale sebatla bakar, sabra devam edersen Rahman'ın askeri olur, hak topluluğuna katılırsın. Takvanın iç yüzü, Hakk'ın fiil tecellisine uyarak emrini yapmak, onun yapma dediği şeyleri yapmamak, onun bütün emirlerine, kaderine vesaire belalarına, afetlerine sabretmektir. Sizler yalnızca halksınız. Her yanınız nefis olmuş, tabiatla dolmuşsunuz. Ne Allahu Teala'dan ne onun irfan sahibi kullarından haberiniz var. İrfan sahiplerine nispetle siz deliler gibisiniz. Onlar akıl sahibidirler. Ey evlat! Sen ahiretten ayrı ve dünyayla dolusun. Halim beni üzüyor. Hele salih kullarla arandaki fark beni düşündürüyor. Hele onların meclisini bırakıp kendi görüşünle yetinmen beni ne hale getiriyor bir bilsen. Biliyor musun ki görüşüyle giden mutlak batar. Hiçbir alim yoktur ki başka bir alime muhtaç olmasın, ilminin artmasını istemesin. Hangi ilim sahibi olursa olsun mutlaka ondan daha alim vardır. Hak şöyle buyurdu: size ancak ilimden azı verildi. Sana o büyüklerin topluluğu lazımdır ve onların erdiği sevad-ı azam makamı gerekir. Onu ara, hakiki yola gir. Yolun hakkını ödemek için uyar ol, ayrılığı bırak. Ey evlat, uyunuz. Hakkın emri dışında yeni icatlar çıkarmaya kalkışmayınız. Yeterlik halini böyle bulursunuz. Bu yola nefisle ve kötü arzuyla gidilmez. İlim ve hikmet bu yolun malzemesidir. Gücü, kuvveti terk etmek bu yolun icabıdır. Bu yolda cehalet göstermek olmaz. Teslim olmak, onun önünde serilip kalmak, acele etmemek bu yola girenler için elzem olur. Bu hal öyle bir şeydir ki aceleyle olmaz. Yola giren bir tutanağa ve er kişiye muhtaç olur. Sabır, güçlüğe dayanma ve mücahede bu yolun gerçeğidir. Üzerinde taşıdığın ağır yükü vermen ve marifet alemine geçmen için irfan sahipleriyle olman gerekir. Bir zaman o zatın dizinde yoluna devam edersin. Rahatsız olursan sırtına alır, arkasına alır, yola devam ettirir. Sevgi ehliysen arkada gidersin. Sevilmiş biriysen önde ve köşkte yürürsün. Öbürleri senden sonra gelir. Bu hali ancak tadan bilir.
Ehliyet sahibi kimselerle oturmak bir nimettir. Ağyarla oturmak beladır ve sıkıntıdır. Hele nifak ehli arasında oturmak. Sana her an için vazife olan hak yakınlığını düşünmek ve daima onu murakabe etmek. Hakkın ve halkın hakkı olanı nefisten istemek. Nefsin yapması vacip olan şeyi yaptırmak. Dünya ve ahiretin hayrını bilmek dilersen, bunun yolu Hak Teâlâ'nın seni iyi bildiğini düşünmek ve nefsi amele koşmaktır derim. Nefisten Allah'ın emirlerini yapmasını iste. Yasaklarından kaçmayı talep et. Afetler geldiği zaman onu sabırla alıştır. Kaza ve kaderin hükmü gelince razı olmayı ona öğret. Nimet geldiğinde ise şükrü bellet. Bunları yaparsan hak yolunda önüne çıkan maniler zail olur, hak yolundaki sohbetin iyi bir istikamete girer. Yolunda iyi arkadaş bulur, yardımcıya rastlarsın ve öyle bir hazineye kavuşursun ki hangi yöne dönersen o seni takip eder. Artık o hazineye erdikten sonra aldırma, nerede olursan ol. Çünkü sen yitirdiğini aynı yerde bulursun. İlim, hikmet, kader, ins, cin, melek sana hizmetçi olur. Allah'tan korktuğun için her şey senden çekinir. Allah'a itaat ettiğin için her şey sana itaat eder. Allah'tan korkan kimseden her şey korkar. Allah'tan korkmayan her şeyden ürker. Allah'a hizmet edene herkes hizmet eder. Allah hiçbir kulun yaptığını karşılıksız bırakmaz. Ne edersen onu bulursun. Nasıl olursanız idarecileriniz de öyle olur. Allah'ım bize keremle, ihsanla, hatalarımızdan vazgeçmekle muamele eyle. Dünya ve ahirette bize lütuf ver. Dünyada iyilik ihsan eyle, ahirette yine iyilik ver ve bizi ateş azabından koru.